Kızlar acil toplanın, yardımınıza ihtiyacım var. Şimdi elimde böyle bir elbise var ama ben bunu nasıl kombinleyeceğimi bilmiyorum. O yüzden sizden acil yardım istiyorum. Şimdi elbisemi giydim geldim arkadaşlar. Elbisem böyle. Hadi şimdi kombinlemeye geçelim. Öncelikle kemerden başlayalım. İki tane kemer aldım. İlk önce kahverengiyi bir deneyelim. Kahverengi kemer bu şekilde durdu. Şimdi siyah deneyelim. Siyah tam bele oturmadı ama bu görüntüyü de sevdim. Bunu böyle sevmedim. Şöyle bir şey yapacağım. Siyah kemer de böyle durdu. Şimdi şöyle bir yeleğim var. Bakalım bu nasıl olacak. Yelekli pek sevmedim gibi çıkarıyorum. Şimdi yanıma iki tane çanta aldım. Bu çanta elbiseyle uyumlu fakat kemerimle hiç olmadı. Ben bunu da bir beğenemedim. Bir tane daha çanta alıp geliyorum. Bu çanta daha iyi olacak gibi. Şimdi ayakkabıya geçebiliriz. Yaz günü bot giyenleri hiç anlamıyordum ama bu kombine de bu olur gibiydi. Şimdi kombinimin son haline bakalım. Peki sen olsan bu elbiseyi nasıl kombinlerdin? Yorumlarda buluşalım.